Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Limbo part kaçtı? Part 4 arkadaşlar, part 4 diye hatırlıyorum. Bugün biraz mutluyum. 8 abone olmuşuz ve bir iki arkadaşım sayesinde 10 abone olacağız. Ve ben buna mutluyum. 10 aboneye erişeceğim. Bir şekilde artık. Ondan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Unutursanız da unutabilirsiniz. Yani bunda bir sıkıntı yok. <laughs> Neyse. Tabii ama yani beğenirseniz abone olun, beğenmezseniz beğenmeyin. Neyse, çok uzatmadan geçelim videoya. En son biz neler olmuştu? Biz buradan işte biz burada şöyle göstereyim. Burada tamamen suyla dolmuştu. Biz buradan işte kaçmıştık falan filan. Sonra da geldik aha da buraya. Buraya geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Abim çok bağırıyor, üzgünüm. Artık videolarımı editleyeceğim bu arada. Yeni CapCut yükledim. Yani CapCut'u önceden de kullanıyordum. Silmiştim bir ara sıkıldığım için videolarımda kullanmıyorum diye geri yükledim. Canım videolarımı editlemek istiyor. Tamam. Ne oluyor lan? Şimdi ben bunu çektiğim zaman oradaki su azalıyor. Ama buradaki su artıyor. Ne oluyor? Yani bu olunca. Benim <laughs> o morena nasıl atlayacağım? Oradaki tüm suyu boşaltacağım herhalde. Yani bunun başka bir şeyi yok. Oğlum oha ya. Oğlum kadar verebiliyoruz anca. Ha, aradaki suyu He. Aradaki şeyi kapattık. Bunun boyu kısaldı. Artık atlayabileceğiz. Yaptık. Bu ne lan? Bomba opik yaptım. Şimdi gidelim. Umarım yine tehlikeli melikeli yerlere gitmiyordur. Bu ne be? Aha, bir şey ezdim. Oo, bembeyaz. Yo, yine mi sülük ya? Ya baktım ben bu sülükten he. Ne yapıyor? Sülük. Sülük. Sülük senin ama. Arkadaşlar bu sülük hiç şaşırtmıyor. Bak.
Nasıl atlayacağım? Oğlum. Evin tüm camları kes. Evet, camları açık. Şey çok öyle her yer çarpıyor ya. Daha yeni akıl ettim bunu böyle şey yapmayı. Şöyle biraz daha itemiyoruz. Ha, gel gel gel. Bu arada arkadaşlar Mr. Hopp's Playhouse diye bir korku oyunu buldum mobilde. Yine öldüm amına. İşte o oyun bayağı iyi gözüküyor böyle grafikleri. Hem korku hem gerilimi bu Limbo kadar veriyor. Ama ben oyunu altıma sıçtığımdan oynayamadım. Siz de oynamak istiyorum. Evet, onun da videosunu bu parttan sonra akşam gece gibi atmayı planlıyorum. Kabarcıklarım falan da iyileşti hastanede gittikten sonra. Lan he dur şeyi almadım. <laughs> Oğlum kontrolleri unutmuşum, o yüzden şey oluyordu. Heh, tamam. Koş. Ya abi. Biz nereye gidiyoruz? Biz gittikçe kötü yere gidiyoruz. Hop. A a a a a. A. Oh hell no. Neyse. Ananı ya. Çok kötü korktum biliyor musunuz? Tam çekiyordum bir an üzerime atladı ya. Ya böyle bir gerilim yaşan. Sülükçük bir daha üzerime atlarsan o anda. Sülük sülük git. Aptal sülük ya, korkuttu beni. Tamam arkadaşlar, tekrar deneyeceğiz. Bu pis sülükle biraz fazla anı yaşayacağız gibi geliyor. Kötü anılar ama. Yürü yürü. Allah. Hadi oğlum kurtuluruz be. Hadi be. Kurtulakla. Zıpla. Takılı kaldı ya. Gelmedi. Hiç kimse gelmedi Ali. Saat. Arkadaşlar abime sesleniyorum. Evet arkadaşlar, abimle biraz sinir bozucu <laughs> bir konuşma yaptık. Geldim. Neyse. Ya abi biz buraya nasıl geçeceğiz?
Oğlum ama çocuk koşmuyor ki. Aa, koşmayı tamam. Şimdi yukarı çıkacağız. Çıkacağız. Öleceğiz. Oğlum, ölmekten başka çaremiz yok ki. Aa doğru, orada şey vardı değil mi? Ama hızlı gitmemiz lazım. Evet. Oha, öldük öldük. Öldük oğlum, su geldi bile. Su doluyor. Hızlı be çocuğum. Öldük lan. Senin yüzünden öldük lan. Öldük ya. Çocuk da öyle şey ki. Biraz zor yapıyoruz. Çocuk diyorum. Adını Mahmut koymuştuk ama isminden vazgeçtim. Ben öyle saçma isimler <laughs> koymayacağım. Koş lan koş. Hop. Hop. Koş oğlum koş. Şu kurtçuğa da sok. Neyse. Oha, 7 dakika olmuş <laughs> videonun daha en başındayız. Koş. Koş. Gideceğiz yine. Hadi. Koş. Oğlum biz nasıl geçeceğiz burayı? Kaldık burada böyle. Yardımımıza bir şey gelmiyor. O ne lan? Aa boru. Aha boru. Ama ben borunun üzerine nasıl tam atlayacağım? Boru da benim de aynı zamanda olmamız lazım. Tamam, aynı zamandayız. Yaptım be, yaptım. İyi. Yaptım. Tamam, artık kendi kontrolümdeyim ve bura nere? Ne oluyor ya? Ay, su yükseliyormuş. <laughs> Çık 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 çık. Bebesinin onu dışarıdaki yağmura bak. Hop, bura ne? Bura iyi bir yere değil. Oğlum nereye gidiyoruz? Ya. O da önümüze bir engel olmadan şaşacağım. Oh, başardım. Herhalde sonsuzluğa düşüyordum. Bura kaygan. What the fuck? Ev çatısı lan bura bildiğin. Allah kayıyor. Whee! Çok güzeldi. Nereye gideceğim be? Oğlum biz nasıl bir çocuğuz oğlum? Ben buradan çıkmaya çalışsam altıma sıçarım. He he. Ne kadar güzel öldüm. Öldü canım benim. Çık çık çık. Düşeceğiz. Öl öl, hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Lan ne oluyor? Ben malım ya. Dur. Hemen. Hop.
Tamam, en azından tam düşmedi. Oh, heh, banyo yapalım. Bıcı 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 ben bıcı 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 ama sabunumuz yok. Neyse. Koca otel var lan burada. Ne olur? Aa, ölmedik en azından. Oha. He, biz burayı nasıl yapacağız? Şurada elektrik düğmesi var ki bunun şimdi otelin elektriklerini kapatıyor. Yani biz o harflere değersek Allah bizi cennete geri alır çünkü 7000 volt yanma. Ya ne kadar güzel düştü canım benim. Onu <laughs> çok güzel ölümdü. Tamam, atlayalım. Ya abi. Ama yetişemeyiz öbür türlü. Oh! Ya yine ya. Oh. Ya! Ya öldür öldür. Vallahi öldür git. Öldür yemin ediyorum. Tamam, sonsuzluğa doğru güzel bir düşüş yaptık. Baya güzel bir düşüş. Ah, aha. Tam hızla. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa. Oha, T harfi bize ip bıraktı. Sağ ol T harfi. Tamam. Yes ya. Artık ışığı falan da yok. Geçebiliriz. Ya bu evin de her yeri açık ya. Oğlum gidelim. Oğlum dedim. Birkaç tane oğlum dedim. <laughs> Neyse gidelim buradan. O'dan T'ye atlayıp gidiyor. Oğlum burada abi kocaman bir otel yani ya. Düşünülemez. Aa, aa, aa. Her şey aşağı düştü. Ora nereyse artık. Evet, yine korkutucu korkutucu ev çatılarından aşağı atlamak benim işim. Oha, bura dev bir yer mi? What the fuck? Allah. Biz burada nasıl şey yapacağız? Ne? Yuh, ben bunu... Oha ben...
Böyle mi atlayacağım? Hop. Siktir. Olmadı. Hayır, benim bunu yapmam için daha çok şey lazım. Yani bunu önden salmam lazım. Sanki. Tamam. Heh. Gidelim. Ha, ya abi. Ben bunun kadar yeteneksiz çocuk gördüysem yalancıyım, yemin ediyorum ya. Ben bile atlarım oğlum buradan kendi yeteneğimle. Şaka yapmıyorum ya. Ben bile buradan atlarım ama. Aa, duvara gittik. Bam. Buna koyayım ya. Uf. Kırarım lan ben. Hı. Tamam. Galiba ne yapmam gerektiğini anı <laughs> konuşamıyorum. Hop. Abi ne yapabilirim? Biz burayı nasıl geçeceğiz? Tamam. Sal önden. Koş. İpe tutun. Ya ben ya senin kadar aptal çocuk yok ya. Gerçekten Limbo. Limbo diyelim. Yani Limbo sen kadar kötü çocuk yok dünyada. Nefret ediyorum senden çocuk. Yaşama, senin gibi <laughs> karakterle bile oynamak istemiyorum. Oğlum bu ne? Burada bir şey var ama. Ben özürlüyüm. Gerçekten özürlüyüm. İtmem gerekiyor. Ben hala olduğum yerde bekliyorum öyle. Önden salın. Ya yine olmadı yine ya. Tamam, başaramayacağımıza eminim. Hadi bakayım. Hop, başaramadım. İzle. Ya yine. Ben nefret ettim şu çocuktan ya. Oynadığımız 20 dakika herhalde burada geçti. Gerçekten. Oğlum ben niye az önce yaptım? Yaptım. Tek yapmam gereken şey Hop, hop yaptım. İniyorum. Arkadaşlar aşağı iniyorum. Başardım. Ah, başardım. Aa, aa. Orayı bir daha çıkamayacağız galiba. Yo, bura ne? Aa, bir dakika. Tamam. Burayı yıkalım. Gidelim. Aa, hatırladınız mı? Demek ki şey buraya düşmüş. Bu ok işareti buraya düşmüş. Bir dakika, ben o ok işareti atlasaydım zaten buraya gelirdim ya. Ölürdüm de ya. Kaç dakika oldu? 16 dakika oldu. Ben de 20 dakika diyorum. Sanki video 20 dakika ama. Baktım. Geride ne yapacaksın ya? Işığı alalım. Zayıflasın bir şu. Zayıfla. Işık mı yok lan? Aha, tam burada ışık vuruyor. Koş şimdi geri. Zıpla, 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 zıp, zıpla, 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 zıp, zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Oha, nereye gidiyoruz? Yok, bu gittikçe ebesinin dibine gitmeye başladı. Yok ya, nereye gidiyorum? Oğlum bura gittikçe kötüye gidiyor lan, bu ne? Oha ya. Lan nereye gidiyorum? Tamam. Burası sonsuzluk ve düşmemem lazım. Dur. Hop. Arkadaşlar. Neyse durun. Bekleyin, bir şey diyecektim ama. <laughs> Oh, yaptım. Hop. Ne oluyor? Hayır. Bırak artık lan. Ölümüme bıraktı amına koy. Ya bak, çık artık bir keresinde zorlamadan çık. Ben olsam oradan atladım he.
Düş. Düş. Geldim. Düş lan. Onu yaptım be. Yaptım lan. Yaptım. Yiyin şunu. Arkadaşlar ben o videoyu burada şey yapayım. Çünkü zaten her Limbo videom 20 dakika falan oluyor. Ben de bu sefer 20 dakika gibi bir şeyle bitirdim. Sizleri seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larımız bize, sizin abonelerimiz de olsun yani çok. Neyse. Görüşürüz.